Galatasaray taraftarları, Victor Osimhen için resmi açıklamayı beklerken çok ilginç bir transfer süreci yaşandı. Corriere dello Sport'un haberine göre, Nijeryalı dünya yıldızı, Galatasaray'a gitmek için Napoli kulübüne inanılmaz bir baskı yaptı. Duymak istemedi Napoli, oyuncuyu daha iyi şartlarda Suudi Arabistan ekiplerine satmak istiyordu. Ancak Osimhen sadece Galatasaray'da oynamak istediğini defalarca söyledi. Suudi Arabistan'dan gelen inanılmaz teklifleri dinlemedi bile. Bir anlamda bütün süreci yönlendirdi. Paranın geri dönüşü var. Osimhen için ödenecek para çok tartışılsa da bu rakamdan sanki bir daha asla geri dönmeyecek gibi bahsediliyor. Henüz yirmi altı yaşındaki futbolcunun ilerleyen senelerde daha yüksek bedellerle satılma ihtimali bulunuyor. Osimhen, aktif olarak şu anda dünyadaki en iyi forvetlerden biri.